Çok sevgili YouTube biraderlerim, hepiniz hoş geldiniz. Şu an karşınızda Superliminal'la ben varım yine. Bir bulmaca oyunu, Türkçe desteği var, tatlı. Hemen sizinle bir giriş yapalım. Işığa duyarlı nöbet uyarısı. Bu oyun bazı insanlarda epilepsi nöbetlerini etkileyebilir, tetikleyebilir. Tamam. Bu arada arkadaşlar beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim.
Are you filled with feelings of self-doubt?
Teşekkür ederim. Bir dakika, buraya geçelim.
Do you find yourself prone to minimizing massive dilemmas, or for allowing the smallest problems to get blown completely out of proportion? At the Pierce Institute, our patent-pending Somnasculpt technology provides safe and effective dream therapy while you rest in the comfort of our flagship clinic.
Bu ne acaba?
Located right next to the secondary overflow parking lot at the University Medical Center.
Üniversite Tıp Merkezi'nin otoparkının yanında bir şey varmış. Rüyalarımızı gerçeğe dönüştürüyormuş.
Somnasculpt will make your dreams come true.
Hadi gidelim ve rüyalarımızı gerçeğe dönüştürelim. <clears throat> Tekrar dönüyorum. Beni izleyen, beni destekleyen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Bu arada fikirlerinizi, eleştirilerinizi, yorumlarınızı aşağıda bana yorumlar kısmında belirtirseniz benim için çok güzel olur ve ben de bunları çok dikkate alırım. Bazı şeyleri ona göre... Bu ne lan, gitti geldi. Ben de ona göre bazı şeylerde şekil alabilirim. Aa, ben niye imzaladım bunu? Oğlum her oyunda okumadan imzalıyorum. Valla bir gün başımıza patlayacak ama. Evet, bulmaca tabanlı bir oyun olduğunu söylemiştim. Ne? Ne? Perception is reality. Dur. Kale ver bana. Ben bunu çeviremiyor mu? Aa, aldım. Aa, tamam. Bu perspektif diyor ya. Tamam, zıplayabiliyorum. Böyle küçük çaplı...
Terms of service accepted.
He.
Congratulations on falling asleep.
Uykuya dalmışız.
Welcome to Somnasculpt.
Hoparlörlerden bize konuşuyorlar.
Your progress may be monitored by qualified specialists. This orientation will adapt you to eyelids, our interactive, lucid induction dream state in which you retain full consciousness and control.
Uzmanlar bizi test edecekmiş. Bilinçli rüya halimiz olan bilmem neyi kontrol edecekmişiz. Yani şu an bu rüyayı biz kontrol ediyoruz ama bulmacalarla. Abi şuna bakar mısın? Böyle şeyler çok tatlı. Aa. Bir dakika. Şöyle tutsak aynen. Tamam. Oğlum çok iyi lan. Şuna bakar mısın? Şuraya bırakıyorsun. Küçücük oluyor. Şuraya bırakıyorsun, kocaman oluyor. Şunu alıyorsun, şuraya getiriyorsun. Bak küçücük oldu. Şuraya bırakıyorsun, kocaman oluyor. Oğlum çok iyi. Kesinlikle çok iyi. Tamam. Ne oluyor burada? Ha, tuşa bırakmam gerekiyormuş. Bıraktım mı? Bırakamadım.
Ben nasıl bırakacağım bunu? No objects beyond all the times ne? Aa, girdim lan. Garip. Peki. O zaman bak şöyle geliyorsun, şunu alıyorsun, şunu şuraya bırakıyorsun ve geçiyorsun. Tamam, kolaydı. Peki şimdi ne yapacağız? Aha, kapıyı açtı. Bunu ittirebiliyor mu? İttiremiyorum. Çok küçük ya bu. Bunu büyütemiyor mu ben? Dur, yakınına gidip tekrar alırsam. Evet bak, gitgide daha da büyük yapabiliyorum. Evet oğlum, çok güzel. Mantığı kesinlikle çok güzel. Bu ne?
Confirmed. You can move freely, interact with surrounding objects, and listen to messages from your patient care team.
Serbestçe hareket edebilir, çevrendeki nesnelerle iletişime girebilir ve hasta bakım ekibinden birileriyle konuşabilir miydik?
Please note that I am the standard orientation protocol and that my voice has been explicitly chosen to remind you that I am not a part of your patient care team. I do not care.
Umurumda değil. <laughs> Çok mantıklı. Tamam. Gidelim. Bu sefer nasıl olacak? Mantıklı. Yani şu an kolay. Ama bilmiyorum ileride ne çıkacak karşıma. Bu arada oyunu bence kesinlikle çok tatlı yapmışlar. Alabilirsiniz. Aa. Tamam da. Bunu açamıyorum. Ha. Bak. Çözdüm mantığı. Bundan yol yapacağız. Ama kocaman yapacağım bak. Gidiyorum yakından alıyorum. Bir bırakıyorum. Baksana kocaman. Böyle alıyoruz. Böyle bırakıyoruz. Ha deyip giremiyoruz. Tamam, mantık ama böyle. Girdim. Aa, giremedim. Obje. Aa, küçüldü bu. Şimdi açıldı mı orası? Evet.
During eyelids, you will lose the ability to awaken suddenly due to realizing that this is a dream.
Rüyada olduğumu anlayıp bir anda kalkmak diye bir şey yok.
Evidence. I have already informed you that this is a dream. You did not wake up. Please complete the remaining orientation activities.
Ha. Aga rüyadan uyanma gibi bir durumumuz yokmuş. Bunun için bizi şey yapmışlar. Bir şeyler yapmışlar bize.
Şimdi buraya ne yapacağız? Ha. Yalnız müziği geliyor ha. Bak şu an atmosfer tam girmeye başladı. Please use other.
Warning, you have deviated from the orientation pathway. At the Pierce Institute, patient safety is a key node in our corporate priority tetrahedron.
Bu yol güvenliymiş. O yollara girince kötü oluyormuş.
A variable degree of force can and will be authorized to ensure patient safety. Please return to the orientation pathway.
Tamam. Tamam tamam, kızmayın. Ha, bunu buraya koyacağım. Bak küçültüyorum. Şuradan alıp daha da küçültüyorum. Ve şunun içine koyarak kapıyı açıyorum. Evet evet evet. Sevdim ben bunu ha. Tabi ilerleyen saatlerde zor olmazsa iyi olacak. Bir dakika. Tamam. Aa, ne oldu lan? Ha. Tamam, kapı açıldı, evet.
All environments perceived during eyelids should reflect a typical mental state. If you believe your mental state was compromised by Somnasculpt, please provide a comprehensive, rational explanation in your post-procedural survey. Completed surveys may be eligible for a gift card.
<laughs> Aga şu an bunlar bizim beynimizdeler. Bizi rüyaya sokmuşlar ve bizi test ediyorlar. Aynı zamanda biz ne yapıyoruz falan bakıyorlar. Bir de üstüne diyor ki çıkışta diyor işte böyle olmadığını düşünüyorsan, etik olmadığını düşünüyorsan şey yap diyor. Bize yaz diyor ki biz de sana şey yapalım. Hediye kartı verelim. Yani bir şey yapacağımızdan değil. Böyle bir şey yok. Sadece yazsan. Peki bu nasıl olacak? Ne var burada? Aa, orada şey var. Aa, açıldı. Bir dakika, ben geri istiyorum onu. Aa, geçemiyorum. Eşya götüremiyorum buraya. Aga buraya eşya götüremiyorum. Buradan alamıyor muyum? Alamıyorum. Kamera diyor. Kamera nerede? Kamera da yok. Bunları alabiliyor muyum? Alamıyorum. Bir dakika ya. Buranın üstü açık. Aynen böyle. Ulan ya gene çok zekiyim ya. Uf, mükemmel oynarım böyle oyunları. <clears throat> Ta ki zorlaşana kadar tabii ki. Şu an zorlaşacağını düşündüğüm için bakalım ne olacak. Şimdi bölümü falan bırakıyormuşum. Bir daha oynamıyormuşum. Oğlum çok fazla oda oldu. Bu ne? Hayır, odadan her girdiğim oda aynı odaya mı çıkıyor? Bakayım. Evet. Ya da aynı odaya çıkmıyor.
Buradan exit gözüküyor. Buradan gidelim. Aha direkt atladım lan löp diye. Ancak bir sıkıntı var. Burada hiçbir şeyimiz yok. Aa, bunu alabiliyoruz. Bunu bu ne? Diğerine çıkınca ne oluyor? Aa, o açılıyor bu sefer de. Ben nasıl yapacağım bunu? Tamam. Geçeceğiz. Geçtik. Ama istediğimiz olmadı. Abi ben bunu dışarı açsam olmaz ki. Bunu bırakıp buraya geçip bunu buradan bir yerden almam lazım. Yoksa bu da mı çalışıyor? Yok, bunu alamıyorum. Evet arkadaşlar, şu an zorlaşmaya başladı işte. Mantık. Benim buradan geçip aynı zamanda bunu oraya bırakabilmem lazım. Ya nasıl yapacağım ben bunu? Kapıyı aç bana. Aa tamam ya. Abi biz kaç saattir ne yapıyoruz? Ben bu olayı unuttum ya. Perspektif açısını alıyorsun şimdi böyle. Bırakıyorsun kocaman oluyor. Alıyorsun. Bırakıyorsun kocaman oluyor. Alıyorsun bırakıyorsun kocaman oluyor. Şimdi bu ikisine değecek kadar büyük olmadı ki bu. Ben bunu nasıl yapacağım? Böyle alacağım. Şimdi daha da büyük oldu. Lan kafama düşüyor. Aa! Bir dakika. Abi bunu istediğim kadar büyütemedim ben. Daha fazla büyümüyor mu bu? Bak küçülttüm. Bak büyü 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 büyü. Tamam, istediğim gibi şu an. Abi niye küçüldün gene?
Aynen bu boyda istiyorum seni. Şuna bak, küçülüyor ya. Düş aşağı. Bu tarafa değil, o tarafa. Hı. Düşmüyor. Tamam ya, oh sonunda. Şuna bakar mısın? Kocaman yaptım ya.
Please stand by for polite recognition on your completion of the Somnasculpt orientation.
Oryantasyonu tamamladıktan sonra lütfen nazik tanınma için bekle.
You did it. To maximize the time allotted for your therapeutic journey, please do not delay in proceeding through the final doorway as indicated.
Başarmışım. Peki nasıl geçeceğiz buradan? Ha. Oradan geçemeyeceğiz. Buradan mı geçeceğiz? Buralar ne böyle? Burası olmuyor. Demek ki bu yollardan birinden geçeceğiz. Aynen. Mesela bunu buldum. Bu ne işime yarayacak? Başka bir şey alabiliyor muyum? Bunu alalım. Oradan başka bir şey bulamıyorum. Şuradan bir şey alabiliyoruz mu ya? Neyse bunu bırakalım bir şöyle. Burası duvar kardeşim. Ben de böyle beyin yakmayın bana ya. Düşünüyorum ne yapacağız? Ne yapabiliriz? Ay burayı mı kıracağım? Ne yapacağım? Şuna bak, bu da küçücük olmuş. Büyü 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 büyü. Tamam. Abi bu kırılacak gibi.
Dur pastayı da atalım bakalım pasta nasıl bir tepki verecek. Aa bu pasta mı yoksa? Pasta lan. Aynen. Bak kırdım. Her yeri kırıyorum abi, tamam. Sen niye kırmadın? Neyse yolumuz tamam açıldığına göre gidelim artık. Ama işte burası ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Görünen sahnenin arka tarafı. O yüzden buradan gitmek bilemiyorum. Şu an gerilime başlayacak gibi. Buralara bir bakalım. Hepsi aynı yere mi çıkıyor? Buralarda bir şey var mı? Alabileceğimiz bir şey yok. Peki. Tek yolumuz orası. O zaman arkadaşlar şu noktanın üstünde durarak bu bölümü bitireyim. Hem uzun olmasın hem sizi sıkmasın, oyun hakkında bir fikriniz olur. İzlemek isteyen, devam etmek isteyen arkadaşlar ikinci bölümüyle birlikte izleyebilir. Bu arada bu oyunun bütün serisini gene kanalımda bulabileceksiniz. Muhtemelen bir oynatma listesi açacağım ve orada hepsini paylaşacağım. Oradan bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda düşüncelerinizi bana belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki oyunda veya bir sonraki videoda görüşmek üzere, bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.